Merhabalar arkadaşlar, ben Atıf Yasin. Bugün sizlere Zümrüt Tablet metninin tarihinden bahsedeceğim. Yaşadığım yerde tahta bir sütunun üzerine dikilmiş bir heykel vardı. Sütun üzerinde şu yazılar yazıyordu. Ben kendisine ilim verilmiş olan Hermes'im. Eserim önce herkese açıktı. Ancak daha sonra benim kadar bilge biri tarafından yeniden bulunsun diye sanatımı sakladım. Heykelin göğsünde eski dilde yazılmış şu yazılar vardı. Eğer birisi varlıkların yaratılışının sırlarını merak ediyorsa ayaklarımın altına baksın. Herkes bu heykeli görmeye gelirdi ve ayaklarına bakıp bir şey bulamazlardı. Ben ise küçük, zavallı bir çocuktum. Fakat büyüyünce, kuvvetlenince göğsünün üzerindeki yazıyı okudum ve anlamını kavradım. Ve hemen sütunun altını kazmaya başladım. Toprağın altında içine güneş ışığı girmeyen karanlık bir geçit buldum. Burada bir meşale de yakmaya çalışmak da boşunaydı. Çünkü sürekli esen rüzgar buna izin vermiyordu. Karanlık yüzünden keşfettiğim yere giremiyordum ve rüzgarın gücü ışığın yansımasına izin vermiyordu. Tedirgin bir uykuya daldığımda yüzü bana benzeyen bir ihtiyar karşımda belirdi ve bana seslendi. Kalk Balinus ve yer altına gir. Bu yol seni yaratılışın sırrına götürecek ve doğanın nasıl oluştuğunu göreceksin. Karanlık hiçbir şeye izin vermiyor ve ışık rüzgara dayanmıyor diye yanıtladım. O zaman bana dedi ki, Balinus, ışığını şeffaf bir kabın içine koy. Böylece rüzgardan korunmuş olacaksın ve seni karanlıkta aydınlatacaktır. Bu sözler benim ruhumu neşe ile doldurdu ve isteğime ulaşacağımı hissettim. Ona seslendim. Siz kimsiniz? Bu büyülük için kime minnettarım? Ben senin yaratıcınım, mükemmel olan. O anda neşe içinde uyandım. Onun bana söylediği gibi ışığı şeffaf bir kabın içine koydum ve yer altına indim. Orada altın bir tahtın üzerinde oturan yaşlı bir adam gördüm. Elinde zümrüt bir tablet tutuyordu ve tabletin üzerinde doğanın varoluşu buradadır diye yazıyordu.
Önünde duran kitapta ise bütün var olanların yaratılış sırrı ve her şeyin nedenlerinin bilimi buradadır diye yazıyordu. Bu kitabı korkusuzca aldım ve buradan çıktım. Ve bütün var olanların yaratılış sırrı kitabında yazan her şeyi öğrendim. Doğanın nasıl var olduğunu anladım ve her şeyin nedenlerinin bilgisine eriştim. İlimim beni meşhur etti. Tılsım ve olağanüstü şeylerin bilgilerini öğrendim. Dört elementin birleşmelerini, çekimlerini, itimlerini tanıdım. Hermetik yazılar içinde en önemli kuşkusuz Zümrüt Tablet'tir. Orta çağlardan bu yana bu metin birçok okülistin dikkatini çekmiş, farklı yorumları yapılmıştır. Metinden ilk olarak Albertus Magnus de Mineralibus adlı eserinde bahseder. Buna göre Hermes'in mezarı İskender tarafından bulunmuş olup tabletler burada açığa çıkmıştır. En yaygın söylence bu tabletlerin Hermes'in lahitinin olduğu yerde, ellerinin arasında bulunmuş olduğudur. Burada sembolik bir ifade kullanıldığı da varsayılabilir. Tabletlerin zümrüt olması önce bu taşın Hermes'e ait bir taş olduğunu akla getirmektedir. Ancak zümrüt yeşil rengi ile ekini sembolize ettiği gibi okült gelenekte bilgelik sembolü olarak da kullanılmıştır. Bu tabletlerin içeriğinin hermetik bilgilik olduğu düşünülürse bu yazıların zümrüt tablet üzerine yazılmış olmasının anlamı daha iyi gözükür. Zümrüt, Hristiyanlıkta da inancı sembolize etmiştir. Hermetik yazıların birçoğu Helenleşmiş Mısır'a aittir. Bu yazıların da orijinal Yunanca metninin var olduğu varsayılmış ancak bugüne kadar eksiksiz metin bulunamamıştır. Sadece 20'ye yakın Arapça versiyonuna rastlanmıştır. Zümrüt tablet hakkında elimizde olan ilk versiyon Tian Apollonius'a aittir. Apollonius Arapça metinlerde Balinus olarak da geçer. İsa'dan sonra 1. yüzyılda yaşamış olan Apollonius, yeni Pitagoristçi filozoflar arasında önemli bir yer tutmakla birlikte döneminde okült bilgisi ile de tanınmıştır. Ayrıca büyü ve simya üzerine kitapları vardır.
Apollonios atfedilen en önemli kitaplardan biri de Yaratılışın Sır Kitabı'dır. Bu kitapta Zümrüt Tablet metninde bir versiyonu bulunmaktadır. Bu kitabın Sagius isimli bir din adamı tarafından 6. yüzyılda Arapçaya çevrildiği söylenir. Ancak orijinal Yunanca metin bulunamamıştır. Kitabın giriş kısmı oldukça ilginçtir. Bu kısmın bir bölümünde bu yazıları nasıl olduğunu Balinus kendi ağzından anlatır. Yaşadığım yerde tahta bir sütunun üzerine dikilmiş bir heykel vardı. Sütun üzerinde şu yazılar okunuyordu. Ben kendisine ilim verilmiş olan Hermes'im. Eserim önce herkese açıktı. Ancak daha sonra benim kadar bilge biri tarafından yeniden bulunsun diye sanatımı sakladım. Heykelin göğsünde ise eski dilde yazılmış şu yazılar vardı. Eğer birisi varlıkların yaratılışının sırlarını merak ediyorsa ayaklarımın altına baksın. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.